Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Hatice Tarkan Doğanay imzalı Yüzüme Oyulan Havva adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Metinler arası kitaptan çıkmış bir şiir kitabıdır. Hatice tarafından imzalı olarak bana hediye edilmiş bir kitaptır. Hatice arkadaşım olması yönüyle de benim için değerli bir isimdir. İyi bir edebi kimliği var. İlerleyen günlerde ve yıllarda Hatice Tarkan Doğanay'dan sık sık bahsedeceğiz. Buna canı gönülden inanıyorum. Arka kapağındaki bir şiirden bölümle başlayalım. İncelen uykum kadife bir hatıranın önünde soyunuyor. Üstünden geçmeyeceğim bir sırat taşıyorum irademin altında. Aldığım onca nefesin yarısında sınandığım sabahlar. Bilişimin Tanrı'dan kaçırdıklarıyla örüyor dünyamı. Hiçbir orana giremeyen yüzüm, gözüm. Nasıl ekildiğini bilmediğim tohumu kopar.